Çarşafı şerif giyinme adabı ve kuralları. Çarşaf-ı şerif Allah Celle Celaluhu'nun bir kanunu, bir kuralın, bir emrinin en takva, en doğru, en asil olanıdır. Aynı zamanda mükafatı çok olanın zor olması, nefse ağır gelmesi de kaçınılmazdır. Bunun yanı sıra Müslüman topluma hala tesettürün varlığı anlatılmaya çalışılırken çarşaf-ı şerif kabul ettirmek ya da saygı beklemek de işi zorlaştıran kısımlarındandır. Ne kadar zor, ne kadar nefsi ağır, ne kadar şeytanı ve şeytanlaşmış insanları çıldırtsa da çarşaf-ı şerifin kıymetini, rahatlığını, muhabbetini tarife kelimeler kifayetsiz kalır. Çarşaf-ı şerif bizler için ayeti kerimelerin karşılığıdır. Tıpkı ayetler kadar kıymetlidir. Yere koyulmaz, çıkarılıp bir yere fırlatılmaz. Üstünden giyilir, yine üstten çıkarılır. Makinede tek başına yıkanır, yükseğe asılır, gözümüz gibi bakılır. Yani çarşaf-ı şerifin doğru olanı tek parça olandır. En koyu renk tercih edilir. Özellikle siyah uygunudur. Rabbim tüm kızlarımıza nasip etsin inşallah.